Efendim iyi günler. Sonbaharda halk pazarları gayet canlı ve güzel oluyor. Güneşle yetişen yaz sebze meyvelerinin sonu artık. Lütfen unutmayalım. Bundan sonra artık sera sebzeleri gelecek. Maşallah kavunlar ne güzel. Bunlar turşuluk domates. Cevizler çıkmış. Bu da yazın son biberleri.
İnşallah size buyurun.
Köy yumurtaları.
Aradım ben. Hadi.
Kış sebzesi lahana.
Hayır şey şey ödüyordum.
Bu pazarın dış kısmında daha çok köylüler oluyor. Kendi ürünlerini burada pazarlıyorlar. Maşallah pembe domates. Burası da kapalı kısım. Kapalı pazar. Bolca gürültü var. Mutfaklarda en çok tüketilen domates. Şu anda bol zamanı. Değerlendirebilirsiniz. Bunlar turşuluklar. Yine zamanın meyvesi üzüm. Maşallah. Çekirdeksiz üzüm bu. Ve yumurtacımız. Evet efendim, yaz ürünleri bitmeden değerlendirin. Belki birkaç haftaya bulamayız bunları. Artık sonu. Ispanak çıkmış bakın. Üretenlere Allah kolaylık versin ve bereketini versin diyelim. Tüketenlere de sağlık sıhhat versin. Hoşça kalın efendim.